Milletin ağzında olduk reklam, yerin dibine girsin çekemeyen düşman. Sağdan soldan konuşuyorlar, dedikodu dedikodu kuru iftira. Milletin ağzında olduk reklam, yerin dibine girsin çekemeyen düşman. Sağdan soldan konuşuyorlar, dedikodu dedikodu kuru iftira. Milletin ağzında olduk reklam, yerin dibine girsin çekemeyen düşman. Sağdan soldan konuşuyorlar, dedikodu dedikodu kuru iftira. Milletin ağzında olduk reklam, yerin dibine girsin çekemeyen düşman. Sağdan soldan konuşuyorlar, dedikodu dedikodu kuru iftira. Milletin ağzında olduk reklam, yerin dibine girsin çekemeyen düşman. Sağdan soldan konuşuyorlar, dedikodu dedikodu kuru iftira. Milletin ağzında olduk reklam, yerin dibine girsin çekemeyen düşman. Sağdan soldan konuşuyorlar, dedikodu dedikodu kuru iftira. Milletin ağzında olduk reklam, yerin dibine girsin çekemeyen düşman. Sağdan soldan konuşuyorlar, dedikodu dedikodu kuru iftira. Milletin ağzında olduk reklam, yerin dibine girsin çekemeyen düşman. Sağdan soldan konuşuyorlar, dedikodu dedikodu kuru iftira. Milletin ağzında olduk reklam, yerin dibine girsin çekemeyen düşman. Sağdan soldan konuşuyorlar, dedikodu dedikodu kuru iftira.